Oyun hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga'nın Örf serisinin yeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Eldon oynuyoruz. Instagram hesabımı takip eden arkadaşlar görmüştür zaten sizlerden gelen istekleri böyle YouTube yorumlarından. Küçük bir şey yaptım. Postit ee, post mi deniyor? Şey işte yapışkanlı kağıda ya yazdım not aldım önümde duruyor burada. Birkaç tane yeni sizin istediğiniz şampiyonlar burada listede var. Bu bölümde Eldon oynuyoruz. Ilin gerçek manada Aşırı çılgın oluyor ya. Aşırı çılgın oluyor. Birazdan birazdan göreceğiniz üzere. Karşımıza ne var? Lux ve Fizz var. Bak izle köyü izle. Bak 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 bak. <laughs> Olay bu abi. Olay bu. Olay bu görebiliyor musun? Sıkıştı adam bu arada. Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Aa güzel. O ölecek muhtemelen orada. <laughs> Abi bak Q'sunun bekleme süresi 0.3 saniye. 0.3 saniye klavyenin Q tuşunu kırmak isteyenlere birebir. ideal. Baya güzel. Adam hemen geri geldi zaten. Düz vuruş falan yok. Düz vuruş falan atmıyorsun. Karakterde gerek kalmıyor çünkü. Sadece Q'ya basıyorsun ve olay orada bitiyor Karşı takımda bu arada Shaco var Bir tane orman yapıyor Tercih mesajı tabi Keşke şöyle bir şey olsa Ayar olsa da Q'ya otomatik sonsuz kez bassa Basılı mı tutuyorsun yoksa sürekli basıyorsun Basılı tutunca çalışmıyor ki ya Keşke basılı tutunca olsa Selam hakim abi <laughs> aynen abicim aynen öyle aynen öyle olay bulur ya olay bulur. yapıyoruz pisliğimizi çiç çiç. Evleni önceki urf ee, dönemlerinde hiç denememiştim gerçek manada çok fazla güçlü oluyor ya Zaten dediğim gibi W'ya basıyorsun hızlanıyor zaten karakter bir de Q'ya basıyorsun başka bir şey yapmana gerek kalmıyor <laughs> Düz vuruş yapmıyorum bile ya. Şu yürüme hızını veriyor ya W. Sadece Q atıyorum. Gideyim yine bir eşya alayım. Geri dönerken görünmeze bozulması gerekmiyor mu karakterin ya? Bozulmuyor galiba. Evet. Hextech silah kılıç çok güzel oluyor. Hextech silah kılıçla başlayacağım. Ayakkabı alacağım en başta özellikle. Can emmemizi alıyoruz. Pisliğe devam ediyoruz abi. Hexex silah üzerinde Riley almayı planlıyorum şu an. Yalnız o Lux Q'ların hepsine kafa atmasaydım iyiydi ya. Kestik mi? Onu da kestik. Çok güzel. Tamam. Gayet güzel. Şuradan devam ettiler. Keşke bası tut, tutsa, tutunca olsa. Fıçıcı fıçıcı diye sesler gelip duruyor ya. Bak şu ses. <laughs> Yapacak bir şey yok ona da. Ben biraz karşıda şako orman dönüyor. Ben bir ormana gireyim bakayım. Arkadaşa bir selamün aleyküm diyelim. Bir canı var ha. Otomatik kullandı değil mi yetenekler? Güzel. Ultim otomatik kullandı durmasın zaten. Onu otomatik kullandık. Şey yapmak hoş olmuyor. Ya bolaks. Gel, gel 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 gel. Çok güzel. Oo. Acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya. Şuradan devam edelim. Bu arada bugün ee... <laughs> adam arkada kurye şınlandı. Niye vuruyor ışınlanmadı ki? Kırarız falan diye mi? Gel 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 gel. Uuu çok güzel. Ya su mu alınır ya? Urf oynuyoruz arkadaş. Adamları parçalama keyfisi. Lan! Şako ya. Şako. Şako çok farklı bir şey ya. Farklı bir boyut. Ripperoni. Hex-hex silah kılıcımızı aldık. Şöyle biraz da şey yapıyorum. Ya aslında var ya. Dur bakayım. Aynen aynen alacağım. Neden biliyor musunuz? Bir de yavaşlatma etkisi veriyor ya. O yavaşlatma etkisiyle adama daha rahat Q atıyoruz. Üçlü otomatik kullana koydum. <laughs> ne oluyor lan diye şey yaptı Evelyn gerçekten çok acayip oluyor ya. Şimdi ikinci W fullleyeceğim. Bunun sebebi de zaten E'ye vurmuyorum abi. E basmıyorum. Sonsuz kez Q bastığımdan dolayı E'ye basarak vakit kalmıyor. Ah ne oldu? Selamünaleyküm, ne haber? Ne haber? Sevdin mi hasar mı? Sevdin mi hasar mı? Üzerime öyle yürümek neymiş? Ona senin yaptığın, senin yaptığın insanlığa sığmaz. Bu senin yaptığın insanlığa sığmaz Atalay. Büyük terbiyesizlik. <laughs> Şeyko. Yapıyor orada rahatsız ediciliğini. 1500-2000 altınımız var. Şöyle Rayla'ya doğru gidelim ya hmm. Şöyle yap Okey Işınlanalım buraya da Mavi var mı? Oo bebeğim gel Bir şey diyeceğim bu arada bu oyun modu Bildiğin baş ağrıtıyor oynaması ya Böyle Karışık kuruşuk acayip karakterler Royale ne ulti geldi oraya? Orada bir ulti gördüm sanki. İçinden. Yürümeye üşendim. Ne lan. Ölüm lan. Şako. Oo, tut durdu. Nice. Fiz gelmeseydi iyiydi orada. Şu da hep diyor ya orada. Yüzdesini gösteriyor sadece. Hasar göstermiyor. Onu da aldık bence. Riley de bitti. Erkek ışından atıyorum bak. Buna erkek ışından deniyor. Lan oğlum çalıyordum ne güzel. O kadar da değil kardeş. Ne yapıyorsun? Sadece Q'ya böyle sonsuz kez basarak da oyun çok var. Ne oluyor? Galio öldüremez ki. Yok. İnandı vallahi inandı O ne? Abi? Gel <laughs> Öldün kardeş Tata da öldün çünkü <laughs> güzel yazıyor Bala bak Lan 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 sen beni nasıl görüyorsun? What? pembe pembe mi var acaba ya nasıl gördü o bende bir şey yaptı dur biraz büyü direnci alalım şu cehennem asası çok garip ya başarılı ooo <laughs> let's go Hoşlanmayacaksınız bundan. Lan! Oo bebeğim 4'te 5. Ya ne 2'de 2 ya. Misler gibi 4'te 5 yapmışım burada 2'de 2 diyor bana. Kolay şampiyonlarla oynamak iyiymiş. Çakma penta. Çakma penta. Lux çünkü çok zor. <laughs> Ağlıyor orada. Tilt modu açtı orada. Şuradan devam edelim. <laughs> ya, ya o sabah yiyecek şekilde. <laughs> Şekilli şu şimdi. Acayip oluyor ya. Acayip oluyor evin. Karşı takımı çıldırtmak mı istiyorsunuz? Klavyesini parçalamak mı istiyorsunuz? Olay mıdır işte? Olay mıdır? Olay mıdır? Ha, bize ayar olmamış bunlar. Diğer takım üyelerimize ayar olmuşlar. Buraya bir yere gidip şimdi. Nereye gittin çocuk? Fiz... <laughs> <laughs> çok sinirlenmiş ya. Zix çok sinirlenmiş. O niye oynuyorsun o zaten yani bu kadar ağlayacaksan? Ağlayacaksan oynamayalım yani. Bir de maskeyi bitireceğiz burada. Let's go. Yanlış kişiye çattın kardeş. Potlara basan da, da olsun. Oğlum 13. dakikada bak ben şu anda şu anda beyin beynimin yorulmuşluğu olarak ne hissediyorum biliyor musunuz? 20 tane dereceli oyun 60 kadar yoruyor. Yor. Bir tane uf uh maçı ya. Her zaman açık olmaması doğru aslında bu modun. Güzel. Şurada bekleyelim. Geleni gideni keseriz. Karanlığın içinden... Geliyorum geliyorum. Vladimir <laughs> pisliğini yapıyor. Bu seher kuadra. Beta. Olmadı. Çok gaza gelmiştim. Bak evet evet şimdi şimdi laflar bize geliyor. Aa oy mu diyor. Oğlum bu biz böyle şey yapmak için şey yapmıyorduk ama izlenmek için kullanıyorduk ama kendimi şey ajani gibi hissediyordum. Açık açık Uf kalkana bak. Ah. Ah. Lan oğlum Beyzen, Beyzen nasıl öldürelim sizi ya? <laughs> ne oluyor lan? Kopyasını da kestik, kendini de kestik. Önce seni, sonra kopyanı keserim kardeşim. Güzel, can da olur anlıyoruz. <laughs> <laughs> Acayip bir şey ya. Bir geri dön. Dört oh. bin de para var cebimizde. Ne alalım sonra şey şapka alalım. Tabii ki de şapka alalım. O kadar yetenek gücümüz var. Lan Eee Ooo Kopya mı lan bu? Ouu deymiş Bu kopya OOOT 56 Ooo Çiçeği Şaka rahatsız <laughs> Oo, oh, acayip başladı ya. Acayip başladı bak. Çok ciddi söylüyorum. Oo. Oh. deliyor yoruyor ya. Deli yoruyor yani. Şu şu oyun modu gerçekten yoruyor. Onu söyleyebilirim. Ama eğlenceli. 27 4 9 gitmişiz. Kaç vurmuşuz şampiyonlara acaba? Oo, oh, Villa da benden daha çok vurmuş. Villa da 30 bin, biz 29 bin vurmuşuz. Ee, aynen. Videonun da burada yavaştan sonuna geliyoruz. Z videosunda dünya kadar böyle hayvani beğeni gelmişti. Sizlerden aynı performansı bu video içinde bekliyorum. Mutlu oluyorum, seviniyorum. Ee, aynı şekilde benim ekranda Perfect P artı yazıyor. Onun yanında. Ee, yeniden çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız beğeni butonuna abone devam edin. Bir sonraki örf bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.